Evet, Fenerbahçeliyiz. Analiz kanalımıza hoş geldiniz. Bayağıdır bir yayın yapmıyorduk. Şimdi yeni kanalımızda Fenerliyiz Analiz kanalına hoş geldiniz. Tekrar bir başlayalım dedik. Ee, şu anda özellikle dünden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Dün akşam mükemmel bir akşamdı Fenerbahçe camiası için. Çünkü dörtte dört yaptı ve şöyle oldu bu dörtte dört. iki saat kırk dört dakikada dört değişik maçta, üç farklı branşta Fenerbahçe galip geldi. Bunlardan işte bayan voleybol, bayan basketbol, Fenerbahçe erkek, Fenerbahçe Beko erkek basketbol takımı Euroleague'de ve Süper Kupa'da Fenerbahçe futbol takımı maçlarını kazandı. Ve çok süperdi dediğim gibi, yani bu bulunmaz. dörtte dördü iki saat kırk dört dakikada belki bir dünyada yoktur bunun örneği. Fenerbahçe daha önce de yaptı. üçlü üç, dörtte dört değişik branşlarda. Biz bu yüzden Fenerbahçe büyük kulüp diyoruz arkadaşlar. Hatta dünyanın en büyük kulübü dediğimizde dalga geçiyorlar ama bu böyle. Şöyle düşünün. Yani bunun boksu var, küreği var ya, küreye kadar bile. Dünyada hani e, olimpik milli takıma en çok sporcu veren kulüp Fenerbahçe'dir. Yani bir Barcelona, Real Madrid. Tabii ki bunlar büyük futbol kulüpleri, büyük kulüpler. Bunlar e, nasıl diyeyim size, mesela e, basketbolda falan da iyiler ama Fenerbahçe gibi her branşta olimpiyat, olimpik milli takımı falan olimpiyat sporcusu Fenerbahçe kadar çıkartamıyorlar. Bu değişik bir şey arkadaşlar. Bu yüzden de dün çok mutlu olduk. Özellikle Fenerbahçe Samsunspor maçına da değineceğiz tabii ki. İyi bir maçtı. Fenerbahçe iyi başladı. Şakır şakır e, atak yaptı, baskı yaptı. Özellikle ilk yarının ilk dakikalarında yani ezici bir üstünlük sağladı. Bazı yönlerde tabii durdu. Tabii karşınızda Samsunspor var. Ve e, güzel bir maç oldu. Seyir zevki, e, seyir, zevkli bir maçtı. E, direkten dönen toplar falan. Musaba zaten şov yaptı geldiği gibi, hemen daha üç gün önce gelmiş. Bugün şovunu yaptı sağ olsun. İki tane asistle maçı bitirip maçın adamı oldu. Maç güzeldi. Seyir zevki de iyiydi. Güzel bir maç seyrettik ve Fenerbahçe finalde Galatasaray'ın rakibi oldu. Buna da değineceğiz. Gerçi e, şimdi şöyle bir şey var. Cumartesi günü oynanacak maç e, Olimpiyat Stadı'nda, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. E, ilk yarıdaki maçta Tedesco şöyle bir şey demişti. Hani e, Biz demişti, yani ben demişti bu sefer yapamadım gibi bir şey dedi. Yani benim yaptığım taktik tut, tutmadıya getirdi. Çünkü ilk maçta hatırlayacaksınız e, Galatasaray bayağı eksikti yani yedek kulübesi sağlam değildi. Fenerbahçe'nin çok sağlam bir yedek kulübesi vardı. Ve Tedesco maçı tutup hani sonradan onlar yorulunca atak ederiz falan, golleri sıralarız ya da atarız diye düşündü ama o arada bir kaza bir golü yedik. Ee, tabii onun da taktiği tutmadı. Şimdi de tam tersi. Bana sorarsanız bu sefer Galatasaray'ın kadro şey yedekleri falan sağlam olacak kulübesi. Bizimkisi biraz daha zayıf kalacak. Bakalım ne olacak? Ona göre Tedesco'ya ben güveniyorum, bir şeyler yapar yani diye düşünüyorum. Ee, ve orta sahayı nasıl şekillendirecek ona bakacağız. Bartu'yla ya İsmail iyi, yüksek ama Bartu ben çok yetersiz görüyorum. Hep sağa sola atıyor. Yani biraz daha kendini geliştirmesi lazım. İsmail Yüksek de bir parlıyor, bir iyi, bir duruyor. Yani o da artık şeyine gelmesi lazım. Normal formuna diyorum. Bu e, cumartesi günkü maç çok çetin çekecek ama güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. Bence ilk yirmi dakikada gol atan e, işi götürür demeyeyim de ama e, ilk yirmi beş dakika bence biraz tedbirli başlayacaklar ama bu süper kupa yani tek kupa. Yani öyle puanlı falan lig değil. O yüzden de mutlaka ki iki takım açılacaktır belli bir süre sonra. İlk maçlarda bir tartabilirler birbirlerine. Benim tahminim yirmi beş otuz dakika sonrasında bayağı bir maç sertleşecek, kırmızı kart olur ve goller gelecek, karşılıklı gol olur. Bence normalde son senelerde Fenerbahçe Galatasaray maçları biliyorsunuz zevkli olmuyor. Ama bu sefer zevkli geçecek gibi görünüyor diyorum. Bir ayrı şey transferler. Transferlere de değineceğiz şimdi. E, transferlerde arkadaşlar Guendouzi geliyor biliyorsunuz. Guendouzi e, dört buçuk e, artı bir yıllık sözleşme deniyor. yirmi altı yaşında kendisi. yirmi yedi artı üç milyon euro gibi bir şeyler konuşuluyor. Şimdi herkes tabii buna pahalı diyorlar. Tabii bir sezon başı transferi olsa belki şey demezler ama o sezon ortası ama yirmi altı yaşında çok bir genç yani daha hala önümüzde e, bayağı bir e, dört yıllık beş yıllık hizmet verebilir. Ben beğeniyorum kendisini. Çok böyle dinamik bir çocuk. Zaten Tedesco'nun istediği de o ve ayrıca yönetimde bulunan beş altı tane bu e, transfer komisyon, komitesinde bulunan isimler de hepsi buna tamam demiş yani hiçbirisi itiraz mı, bazı isimler işte birisi bu olur mu olmaz mı demişler falan ama e, bunda itiraz olmamış. Yalnız bana da biraz pahalı geldi yani hani yirmi küsür milyon olsa tamam da otuz milyon yani yirmi iki falan olsa ama şimdi şöyle de düşünün arkadaşlar, transfer sezonları öyle bir açılıyor ki Yani transfer e, görüşmeleri öyle bir açılıyor ki satan kulüp artık yirmiden başlıyor. Yani eskisi gibi üç dört milyona futbolcu bulmak çok zor. Bizim altı milyona bulduğumuz Musaba'yı da öpüp başımıza koymamız lazım. Yüksel Başkan da, Samsunspor Başkanı da bir sürü laf etmiş yine, şeyden de silmişler. Teşekkür ederiz Musaba e, gönderilerini Facebook'tan. O da bir terbiyesi, ayıptır yani. Yüksel Başkan da bir şeyler bir şeyler demiş. Neymiş? Musaba golden sonra da bir şey değil. Yani e, normal kornere çıktı top, tribüne hadi bastırın, işte şey yapın, tezahürat yapın gibi bir hareket yaptı. Oymuş ya. O ne? Yani o kadar da bir şey olmaz yani çocuk. Ha bir de diyorlar ki Musaba işte niye ben küçükten beri işte sevdiğim kulübe geldim falan filan bilmem ne diyor. Türkiye'nin en sevilen kulübüne geldim. Ya kardeşim Musaba Hollanda menşeili, Hollanda'dan gelme ve Ferdi Kadıoğlu'nun altyapıdan arkadaşı. Ve bunlar altyapıdayken tabii ki Fenerbahçe onu bunu konuşmuşlardır. Ve Ferdi Fenerbahçe'ye gelince e bunlar mesela atıyorum çocuk da demiştir ki ya ben de keşke Fenerbahçe'de oynasam falan demiş olabilir arkadaşlar. Yani bunda bu kadar büyütecek bir şey yok. Neyse, Guendouzi'yi konuşuyorduk. Guendouzi Perşembe geliyormuş. Kayıtlarıma göre Perşembe burada imzalayacak. Yalnız şöyle bir şey var yorumcularda ve arkadaşlarında veya spor yazarlarında, çevrendeki insanlarda iki çeşit yorum yapanlar var. Perşembe gelip cumartesi maçta olabilir ya da Verona maçını oynayıp galiba cumartesi oynayacaklar Lazio Verona maçı. Orada bir şey olabilir, şart koşmuş olabilirler diyorlar. Bence de. Bence cumartesi yani Guendouzi keşke oynasa ama e, çok zor görünüyor oynaması. Orta sahada bilmiyorum artık Bartu'yu falan ne yapacak, kimi oynatacak. E, Alvarez çok zor dönmesi. Oraya bir şeyler düşünebilir diyorum artık. Szymański mi koyacak, ne yapacak Galatasaray maçında, o da bir soru işareti. Szymański demişken Szymański de şimdi şöyle mesela diyoruz ya Guendouzi gelecek, o gelecek, bu gelecek, Sörloth gelsin, Lookman gelsin falan filan. E gelsin de kardeşim birilerinin de gitmesi lazım. Beko, Szymański, ne bileyim, En-Nesyri zaten hiç buralarda değil. Şimdi şöyle bir haber var, güzel bir haber. Szymański'yi Rennes istiyor. Büyük ihtimalle anlaşıyorlar, anlaştılar. Zaten ikisinin arasında anlaşıldı. Ee, kulüple Szymański'nin arasında Fenerbahçe ile anlaşma olacak mı? O da olur artık diye düşünüyorum. En-Nesyri de kiralık gidiyor. Haberiniz olsun. Kulübe henüz daha bilgi alamadık. Belki bu akşam bilgi çıkar. Ee, zaten bu e, yayını acele yaptım. Aslında yarın yapacaktım. Hadi dedim bu akşam bir yayın yapayım dedim. Dün akşamın şerefine. Ee, yarın bütün bilgileri alırız. Oğuz Aydın belli değil. Oğuz'un kafasında Trabzon varmış. Ee, C S K istedi Oğuz'u. C S K'yı kabul etmedi. Trabzon var diyorlar da Oğuz da kardeşim biraz akıllı ol. Yani Fenerbahçe'de bak biraz kendine gel. Dün akşam izledim, saçma sapan hareketler yapıyor. Maçta mı değil mi belli değil. Oradan aldı sol tarafta arkadaşı boş. Hatırlarsınız seksen küsürüncü dakikalarda artık sonlara doğru ceza alanı üç kişinin arasına girmeye çalışıyor falan filan. Ya tamam, Trabzon gitse, Trabzon'u istiyorsa Trabzon zaten büyük kulüp. Ama şimdi şöyle bir şey var Oğuz, buraya kadar gelmişsin. Şu anda ligin bir gerçeği var. Fener'le Galatasaray ilk iki paylaşacak gibi görünüyor. Yani ikisinin kadro kalitesi, şeyi, genişliği, kadro genişliği falan. Akıllı olalım, hiç şey yapma. Sen Fenerbahçe'de kal diyorum ama yani böyle de kalırsa forma da bulamaz yani. Bu da bir ayrı bir konu arkadaşlar. En-Nesyri kiralık gidiyormuş. İnşallah havaalanından biner gider diyorum. Musaba'ya da dün değinmiş, şey az önce değinmiştik dünkü maç e, hakkında, dünkü maç e, şeyinde. Musaba'ya da inşallah böyle gider. Yani çocuk tam aradığımız gibi, hani böyle tam çizgi oyuncusu diyor ya Tedesco, e, beyaz ayakkabıları, ayağı tebeşirli, hani o çizgiden gittiği için öyle diyorlar Almanya'da. Harbi öyle ama full eli yani sağ sol sola çekiyor, solunu kullanıyor. Solla şut attı dün. Belki gol olacaktı, az kalsın kaleci kurtardı. İyi bir futbolcu aldı Fenerbahçe çok iyi fiyata. Özellikle bu zamanda dediğim gibi yirmi milyondan açıyorlar piyasayı artık. Eskisi gibi beş milyon falan kalmadı. Fred'e ne oldu onu bilmiyorum. Fred yani ne suç işledi de hala cezalı. O olsaydı iyi de Galatasaray maçında orta sahayı toparlardı. Dediğim gibi artık Bartu'yu ne yapacaklar? Bartu'nun yerine Szymański falan mı çekecekler? Herhangi bir değişiklik, iki üç futbolcu yeri mi değişecek? Ona bakıp göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de e, kongre mongre olayları var biliyorsunuz. Sayın Saadettin Saran kongre kararı aldı. Ama öyle bir söyleniyor ki hani sanki Saadettin Saran Fenerbahçe'yi bırakıyor gibi. Halbuki adam güven oylaması, güven oyu alacak, şey yapacak. Şu anda zaten bırakma falan yok. Fenerbahçe şampiyon olursa zaten onu bıraktırmazlar da. Ee, o yüzden onu zaten kongre falan konuşmayalım. Şimdi Süper Kupa var önümüzde. Ha bir de şunu söyleyeceğim kapatmadan. Şimdi Süper Kupa e, var. Şöyle bir şey var gençlerde, yeni nesil Fenerbahçelilerde. Ya işte biz ligde şampiyon olalım. Aman boş ver Avrupa'yı, boş ver onu, boş ver Türkiye Kupası'nı, boş ver Süper Kupayı falan filan. Ya arkadaşlar ben elli bir yaşındayım.
Yani bizim zamanımızda T S Y D Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası diye bir kupa vardı. Mesela yaz sonlarında sezon başı yapılırdı. O zaman sezonlar biraz daha geç başlardı. Biz o kupalarda, hatta o zamanlar işte stadyumlarda taraftarların hepsi iki tarafta gelirdi. Fenerbahçe Galatasaray, Fenerbahçe Beşiktaş maçlarında iki tarafta yarı yarıya dolu olurdu. Vallahi herkes var ya o kupayı nasıl isterdi? Isırırdı takımlar o kupayı alalım diye. Fenerbahçe gazozuna da maç olsa almak için oynar arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Bunu kaybetmeyin. Bunu kaybettik diye senelerdir Fenerbahçe bu durumlarda. Yeni nesil bunu çok kaybetti. Abi Fenerbahçe gazozuna oynasa, ya bu büyük takımlar için geçerli. Fener, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon, Bayern Münih, Real Madrid, odur budur. Ülkelerinin büyük takımları için bu geçerli. Süper Kupa mı var kardeşim? Sonuna kadar savaşacaksın. Yok ben onu almayayım da işte ya boş ver lig var sakatlamayayım falan olayı yok. Taraftar böyle düşünürse futbolcu da öyle düşünür. Lütfen arkadaşlar bak bunu unutmayın. Size bir abi tavsiyesi. Her maç kazanmak içindir. Her kupa kazanmak içindir. Fenerbahçe için böyle bilinsin lütfen arkadaşlar. Şimdi kapatacağım. Bu dediğim gibi böyle ani bir yayın yapayım dedim. Yarın yine bir yayınımız olacak. Büyük ihtimalle yarın saat dört beş arası yapacağız yayınımızı. Hem de ben şu derslerime çalışayım. Bakayım kimler tam böyle geliyor gelmiyor. Sörloth'la Lookman'a değineceğiz. Ha, onları da unutmayalım. Sörloth normalde bir ara yüzde elli gibiydi gelecek. Sonra bu olaylardan sonra Saadettin Bey'in olayından sonra e, birazcık şey düştü. E, o yüzdesi düştü, gelme yüzdesi, ama sonra tekrar bir bağlantı kuruldu ve şu anda yüzde birlerde görüyor inşallah. Lookman bir görüşme yapılmıştı. İtalya'da tam görüşme yapılırken Saadettin Bey işte o olaydan sonra ifadeye çağrıldığı akşam bunlar toplantıdayken toparlanıp geliyor. Saadettin Bey hatta belki o akşam anlaşıyorlarmış ve e, hatta otelin tepesinde roof barında falan bir e, ne derler ona, kutlama bile belki olacakmış. Sonra o tek orada iş bozuluyor falan. Şimdi ikinci bir teklif gitmiş falan deniyor. Onları da araştıralım. E, Lookman da olabilecek gibi. Bakalım Lookman, Sörloth mu, beraber mi? Hani e, Sörloth'u isterim ben. Aslında bana kalsa bir altı aylık Lewandowski'yi çok istiyordum. O çok zor tabii. Ama e, Lewandowski de kardeşim gittiği takımda hemen kime gitse gitse atar, hele hele burada leblebi gibi gol atar diye düşünüyorum. Neyse onu bir araştıralım bakalım. Yarın belki yeni isimler çıkar. Bir de Barella galiba diyorlar. Orada sol stoper. Orada da bakarız. Bütün araştırmaları yapıp öyle bir full bir dersime çalışmış olarak ben tekrar yayın yapayım yarın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.